Söylüyorum. Örtünmek bir demokratik hak değildir, bir İslami vecibedir. Yani Türkiye'de Bahriye Üçok onu derdi, başörtülü kızlara bakın. Boşuna gayret, boşuna gayret, bu sizinki ev içi kıyafetidir derdi. Yani kızlar başörtüsünü savundukları zaman siz zaten İslami ölçülere göre yüzünü göstererek dışarı çıkamazsınız ki. Bu ev içi kıyafetidir. Yani ev içinde namahrem varsa böyle giyinebilirsiniz dir. Esas olan hür ve namuslu kadınlar başlarını örterler yahut örtünürler, tesettüre uyarlar. Bir kadının kim olduğunun belli olmaması esastır. Yani dışarıda filanca kadın geçiyor diye başka bir şekilde işaretle de olsa anlaşılıyorsa o kadın örtünmüş sayılmaz. Örtünmesi onun kim olduğunun belli olmaması içindir. Diyeceksiniz ki böyle şeylerle mi uğraşacağız? Bizi 1400 sene geriye mi götüreceksiniz? Vallahi keşke götürebilsek. Yani hiç olmazsa insanlığınızı hatırlarsınız. Ama bugün Türkiye'de bir kadının başını örtmesi demek bir siyasi iddiayı savunuyor olması demektir. Ben Müslümanların üstünlüğünü herkese kabul ettirmek istiyorum dediği için bir kadın başını örter. Ben Müslüman kadınlardan daha üstün bir kadın olmadığını size gösteriyorum demek için başörtüsü bugün bir mana taşır. Yoksa başı açık kadınlara şu hakları tanıyorsunuz, başı örtülü kadınlara niye tanımıyorsunuz dediğiniz zaman hizmetçi oldunuz demektir. O başı açık kadınların hizmetine girdiniz demektir. Çünkü eğer bir şey başı açık kadın olarak yapılabiliyorsa kafirlere yarayan bir işe yapılıyor demektir. Yani üniversitelerden kızları başları örtülü olduğu için atmaları anormal bir şeydir. Asıl üniversiteler bu kızlara siz başınızı açsanız bile sizi üniversiteden atıyoruz demeleri gerekirdi. Siz İslam'ı öyle yaşıyorsunuz ki siz başınızı açsanız bile biz sizi talebe olarak kabul etmiyoruz demeliydi üniversiteler. Anlatabiliyor muyum? Anlatamasam da söylemiş oldum hiç olmazsa.